İsrail Filistin topraklarının bir kısmını işgal etti ama mesela Gazze'yi teslim alamadı.
Evet, halen alamadı.
Lübnan'ın sınırına gitti, o bir dağlar var. O dağları bir aşamadı. Hizbullah'ı teslim alamadı. Lübnan'ı teslim alamadı. iki bin altıda da alamadı. Ee, Yemen'le uğraşıyor. Yemen'i teslim alamadı. İran'a saldırıyor. İran gereken yanıtı veriyor. Aslında kağıttan kaplan İran mı diye tartışıyorlar ya. Bence kağıttan kaplan İsrail. İsmail abi az önce güzel e, çerçevelendirdi. Yani şu an Trump e, freni biraz ayağından biraz freni kaldırdı. Araba gidiyor. Trump frene bastığı anda İsrail açısından bu konu duracak. İsrail açısından durması demek İran açısından da durması demek. Sığınaklara sığınanlar, bakın İsrail yöneticileri ve İsrail halkı. İranlılar sokakta. Tebriz'de sokakta, Meşhed'de sokakta, Tahran'da sokakta. Bu şunu anlamak lazım. O yüzden programın başında şunu söyledim. Bir İran'a gidip İran'da şöyle bir, bir gün vakit geçirmeden, İranlılarla bir oturup konuşmadan İran coğrafyası e, anlayabileceğimiz bir coğrafya değil.
Anlamak lazım.
Hemen hemen doksan milyonluk nüfusun altıda biri örgütlü. Yani Çin Komünist Partisi'nde yüz, yüz yirmi milyon, e, on beş,
Gibi. on beşte biri Komünist Partili burada.
Altıda biri büyük bir rakamdan bahsediyorsun.
on beşte biri burada, altıda biri. on beş milyon azami olduğunu söylüyorlar. Hadi biz ortalamasını alsak on beş milyonluk bir örgütlü güç var. Şimdi hava savunma sistemini yok etti, nükleer şeyi e, karasından, sınırlarından bir adım içeri giremez kimse. İran istemediği takdirde, teslim bayrağını kendisi çekmediği takdirde kara sınırlarından giremez. Ki bunların bu on beş milyonun çok e, hatırı sayılır bir kesimi e, paramiliter güç olarak da belli eğitimleri almış, ideolojik eğitimleri olan, dini referansları güçlü olan, kendi sistemine ve inancına çok güçlü ve bağlı insanlar. Bunların sadece hava savunma sistemini yok ederek, nükleer tesisini yok ederek bu insanlar teslim alınabilecek insanlar değil. Yani çok uzun vadeli bir şeye girmesi lazım Amerika'nın veya İsrail'in. E, nükleer tesis şu anki hava savunma sisteminin e, İran'ın İsrail'i vurabildiği ve zarar verebildiği bir gerçek. Karşılıklı savaşta bunların bir kısmı eriyebilir ama nükleer kapasite ne demek? İsrail'i yok edebilir demek. Dolayısıyla İsrail'i yok edebilme potansiyelini ortadan kaldırmak istiyor.
Evet.
Onun haricinde sınırlarına kadar gelse bile İsrail ile İran'ın doğrudan bir e, karşı karşıya gelebileceği başka bir ekonomik çıkar alanı yok. Bu Amerika açısından var.